Herkese merhaba. Bugün Boğaziçi Üniversitesi'ndeyiz. Yanımda Onur var. Onur Y K S iki bin yirmi birde eşit ağırlıkta üç yüz dokuzuncu oldu. Bugün ona derece yaptıran taktikler neler, onları konuşacağız. Hemen ilk soruma başlamak istiyorum Onur tabii ki de. İlk sorum, ders çalışma programı nasıldı? Nasıl bir çalışma sürecin vardı? Bize biraz bunlardan bahseder misin?
on birinci sınıfın ikinci döneminde e, biz pandemiye denk gelmiştik.
Hı hı.
O yüzden okullar kapanmıştı. Sonrasında on ikide de e, tam olarak açılıp açılmayacağı belli değildi. O yüzden ben kendim e, açık liseye geçmeyi tercih etmiştim.
Hı hı.
E, on birinci sınıf pandemiye denk geldi. Sonrasında on ikinci sınıfın yazı derken on ikinci sınıfta zaten ders çalışacağım için ben o arada hem evde olduğumdan hem de açıkçası rahatladığımdan biraz çok bir ders çalışma programım yoktu. Sonrasında on ikinci sınıfa başladığım zaman hem on birinci sınıftaki eksikliklerimi hem de on ikinci sınıfta yeni öğrenmem gereken dersleri, e, A Y T'den başlayarak çalışmaya başladım. E, sonrasında T Y T alarak en baştan işte Türkçe olsun, paragraf olsun, problemler olsun, T Y T fen olsun, sosyalden eksiklerim olsun, ezberlerim olsun. Bunları zaman içerisinde eriterek ilerlemeye devam ettim.
Hı hı. Teşekkür ederim cevabın için. Ee, hemen bir sonraki soruya geçmek istiyorum. Bir eşit ağırlık öğrencisi olarak fen derslerine çalıştın mı? Çalıştıysan nelere dikkat ettin? Burada bize verebileceğin taktikler neler? Biraz bunlardan konuşmak istiyorum.
E, on ikinci sınıfta çalışmalarıma başladığım zaman açıkçası fen benim için bayağı uzak geliyordu. Çünkü yaklaşık iki senedir uzun bir süre fen çalışmamıştım ve açıkçası çok da çalışmayı sevmediğimden dolayı eşit ağırlık seçmiştim. Ee, sonrasında dönem içerisinde netlerim artmaya başladığı zaman, e, baktım ki beni geçebilen arkadaşlarımın hepsi fenden üstlerine biraz daha koyabildiği için benden bir adım önde oluyorlar. Sonrasında benim de fen çalışmam gerektiği aklıma geldi. Ee, en baştan oturup bütün dokuzuncu ve onuncu sınıfta fizik, kimya, biyoloji en baştan başlayamayacağım için, e, ben ufak ufak notlarla başladım. Önce denemelerde yapamadığım soruları sayısal arkadaşlarıma gittim, onları çözdürdüm. Onlardan konu bazlarıyla olsun, şıklarla olsun, sorunun nasıl sorduğuyla, neleri sorduğuyla alakalı ufak ufak notlar aldım. Onları dinledim. Sonrasında da kendim T Y T fen denemeleri almaya başladım. Hem, e, fizik, kimya, biyolojiden ayrı ayrı denemeler aldım. Hem de üçünün birlikte yirmi soruluk, e, küçük kitapçık şeklinde fen denemeleri çözdüm. Yine aynı şekilde bilemediklerimi sordum, bildiklerimi tekrardan pekiştirdim, ufak notlar aldım, onları tekrardan çalıştım. Bu böyle sene sonuna kadar devam etti. Çünkü, e, T Y T fen birazcık birikim işi. Özellikle eşit ağırlıklar için bütün konuları aklınızda tutamazsınız. Aa, ama sürekli içli dışlı olursanız kolaylıkla aklınızda olacaktır.
Hı hı. Ee, şunu söyleyebilir miyiz aslında burada? İyi bir, e, derece isteyen öğrencilerin, eşit ağırlık öğrencilerinin fen de çalışması gerekiyor. E, kendimizi sosyal, matematik ve Türkçe anlamında iyi bir yere getirdikten sonrasında netlerimizin artması için kesinlikle fen de çalışmalıyız.
Evet, tabii ki.
Buna sen de tabii ki de, e, daha kolay öğrenebileceğin konulardan başlayarak, yapamadıklarının, e, üzerine giderek, arkadaşlarına, öğretmenlerine sorarak, branş denemeleri çözerek, e, süreci çok güzel yürütmüşsün aslında.
Onur, bu süreçte iyi ki şunu yaptım, keşke şunu da yapsaydım ya dediğim bir şey var mı? Bunu içtenlikle cevaplayabilirsin.
Keşke yapmasaydım ya da keşke yapsaydım dediğim açıkçası bir şey olmadı. Ee, başından sonuna kadar her yaptığımı iyi ki bunu yapmışım olarak geldim.
Çok iyi. Ee, çünkü e, Türkiye üç yüz dokuzuncusu olmuş arkadaşlar eşit ağırlıkta. Ee, keşke şunu da yapsaydım e, diyebileceği bir şey bırakmayacak kadar çalışmış aslında diyebiliriz bu süreçte.
Tam olarak o şekilde söyleyebiliriz.
Onur, çok e, önemsediğim bir konu var. Bu konu hakkında sana tabii ki de sormak istiyorum. Ee, ne sıklıkla deneme çözüyordun? Ee, konuların bitmeden deneme çözmeye başlamış mıydın?
Ee, ben en başından beri deneme çözmeye başladım. Çünkü konuların bitmesini beklerken e, elimde yapabileceğim farklı bir şey yoktu. Ve bu sefer konunun başıyla sonunu birbiriyle tamamlayamıyordum. Konunun başını öğrendikten sonra eğer bitmesini bekleseydim tekrardan baştan çalışıp kendim tekrardan çöz, test çözmem, deneme çözmem gerekecekti. O yüzden konular bitmeden daha yarısındayken e, deneme çözmeye başladım.
Deneme çözmenin sana burada ne gibi katkıları oldu sence? Düzenli olarak deneme çözüyor olmak, analiz yapıyor olmak.
Analiz özellikle çok önemli. E, çünkü zaten senin orada çözmüş olduğun denemeler özel olarak e, hani belirlenmiş, seçilmiş sorulardan oluşuyor. Sen bunlara bakarak hem eksiklerini tamamlıyorsun, hem nereleri bildiğini, nereleri bilmediğini, hangi konularda eksiğin olduğunu veya hangi konuları yapabildiğin halde e, kendinden ne kadar o konuyla alakalı emin olup olmadığını da içten içe kendine bunu söylemiş oluyorsun. E, özellikle eksiklikleri farkın fark etmede denemelerin pek çok yardımcısı oldu.
Kesinlikle. Ee, düzenli olarak deneme çözmek, düzenli olarak bunları geciktirmeden analizini yapmak. Daha sonrasında da aslında dediğin gibi bize çalışma programı hazırlamamızda çok iyi bir yol gösterici oluyor. Bunları sene sonuna kadar, sene başından başlayarak yapan öğrencilerde sende de olduğu gibi hem ciddi net artışları görmüş oluyoruz hem de e, başarılı bir süreç geçirmelerinde yardımcı oluyor aslında.
Ben deneme analizlerini mümkün olduğu kadar sıcağı sıcağına yapmayı e, tercih etmiştim. Ama şu şekilde, mesela demin bahsettiğim gibi e, konular bitmeden test ve deneme çözmeye başladığım için sonrasında bilmediğim konuların soruları hep bir kenarda duruyordu. E, en başından beri çözmüş olduğum hiçbir denemeyi atmadım. Tekrardan o konuyu öğrendiğimiz zaman geriye dönüp baktığımda aa ben bu konuyu artık yapabiliyorum diye kendimden bunun e, emin olması, mutmain olmam benim için çok önemliydi.
Hı hı, hı hı. Mesela öğrencilerimizden şöyle sorular alıyoruz. Hocam konularım daha bitmedi. Soruları nasıl çözebilirim? Yani burada denemeyi boşa harcamış olmuyor muyum? Hani daha sonradan çözsem, sınava yakın daha çok deneme çözsem, e, gibi sorular alıyoruz. A- akıllarına çok fazla soru işareti kalıyor burada. Onlara ne söylemek istersin?
Zaten sınava yaklaştıkça deneme çözme ağırlığınız daha fazla artıyor. Ee, o yüzden en başından itibaren denemeyle biraz içli dışlı olmanız gerekiyor. Çünkü Y K S sınavı e, hem bilgiyi hem de size hızla ölçüyor. E, siz ne kadar farkında olursanız çözdüğünüz şeyin, ne kadar hızlanırsanız, ne kadar çok test çözerseniz, ne kadar çok deneme çözerseniz o kadar daha profesyonel oluyorsunuz bu işte ve sizi bir adım ileri götürüyor.
Benim burada öğrencilere söylediğim bir şey var. Sana da söylemek istiyorum. Katılır mısın bilmiyorum. Biz ilk başlarda deneme çözmeye başladığımızda atıyorum ki beş soru yapabilecek kadar T Y T'de konu çalıştık ve sadece beş soru yapabiliyoruz yüz yirmi soru üzerinden. Benim söylediğim şu, siz sadece o beş soruya bakın, o beş soruda kaç tane net yapabiliyorsunuz? Daha sonrasında zaman ilerledikçe yapamadığınız sorulara geri dönün ve ondan sonra kaç tane yapabilecektiniz artık onları yapabiliyor musunuz? Aslında birazcık daha buradan bakmak gerekiyor zannedersem. Çünkü biz kendimizi yüz yirmi soru üzerinden değerlendirdiğimizde başlangıçta e, konular eksik olduğu için zaten evet daha az net yapmamız çok normal. E, bu açıdan bakarsak sanki zaman içerisinde artacağını da e, hem kabullenmiş, e, kendimize burada bir kez daha hatırlatmış oluyoruz.
Kesinlikle. Çünkü eğer beş soruluk bir bilgin varsa ve beş soruyu doğru yapıyorsan bu senin adına yüzde yüzlük bir başarı oluyor. Eğer sen öğrenmediğin konularla alakalı kendini o yüzden suçlu hissedersen, yüz yirmi soruda beş net gibi düşünürsen bu moral olarak seni bir çöküntüye uğratır. Ee, bunu hep iyi yönden bakmak gerekiyor. Ee, eğer çözemediğin sorular işlediğin yerdense sıkıntı zaten burada başlıyor ki bunu da sonradan telafi etmek için test çözmeye ve deneme çözmeye en başta itibaren başlamak gerekiyor.
Kesinlikle öyle. Şimdi sana bir soru daha sormak istiyorum. Bu da çok gelen sorular arasında. Her dersten ortalama hatırladığın kadarıyla kaç kaynak kitap bitiriyordun? Ne kadar sıklıkla test çözüyordun? Soru çözümüne ne kadar vakit ayırıyordun bir gün içerisinde?
Ee, bir gün içerisinde yeni öğreneceğim konuyu işleyip sonrasında onun testini çözdükten sonra geri kalan vaktimin neredeyse tamamı soru çözümüne ayrılıyordu. Akşamları tekrarları yaptıktan sonra onları unutmamak adına test çözmem gerekiyordu çünkü. Ortalama her dersten bir ortalama kitap sayısı veremem ama mesela matematikten e, konularla birlikte götürdüğüm vardı bir tane. Sonrasında e, tekrardan unutmamak adına tarama yaparak en baştan aldığım e, bir tane daha kaynağım vardı. E, diğer derslerden mesela ezber derslerinde daha çok deneme olarak üzerinden gidiyordum. Çünkü e, ezberleri en başından itibaren tekrar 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 e, çalışıp ezberlemem gerekiyordu. Hani denemede her bir denemede farklı bir soru çıkıyordu. O yüzden onları daha çok deneme üzerinden gittim.
Ee, <clears throat> dur aklımda bir şey var. Hı. Burada ben de şunu eklemek istiyorum soru bankalarından bahsederken. Ee, az önce senin de söylediğin gibi mutlaka her öğrendiğimiz konunun ardından bir soru bankasından test çözmemiz gerekiyor. Fakat bazen öğrenciler şurada yanılıyor. Ee, hocam kolay kaynaktan başlamak bana çok fazla bir şey katmıyor. Ben direkt zor kaynaktan başlamalıyım. Nasıl olsa sınavda zor sorular geliyor düşüncesiyle kendi seviyesine uygun olmayan belki de e, yayınlarla başlıyorlar soru çözümüne. Bunun hakkında ne düşünüyorsun mesela? Sen kolay kaynaklardan mı başlamıştın soruları çözmeye? Daha sonra mı seviyelerini zorlaştırmıştın?
Şimdi sınavda zaten zor soruyorlar. Benim de zor soruları görmek, görmem lazım. Bunun için de zor kaynak almam lazım. Benim pek çok arkadaşımda da olan bir yanılsamaydı açıkçası. Bu şekilde söyleyebilirim. Ee, orta ve orta üstü bir kaynakla başlayıp sonrasında kendini biraz daha geliştirip e, eğer daha ileri getirmek istiyorsan öğrendiğin bilgiyi tabii ki zor kaynakları sonraya bırakman gerekiyor. Çünkü e, yeni bir konu öğrenmişsin ve direkt konuyu öğrenir öğrenmez zor bir kaynaktan bunu çözmeye çalışırsan bu sefer yapamadığını görünce e, bu sana bir eksi olarak geri dönmüş oluyor.
Hı hı. Kesinlikle öyle. Yani çalışıyorum ama sorusunu çözemiyorum düşüncesine giriyor öğrenci ve diyor ki tamam ben bu kadar çalışıyorum, yapamıyorum, çalışmayayım, devam etmeyeyim, nasıl olsa olmuyor, nasıl olsa sorularımı çözemiyorum şeklinde, e, bir bataklığa doğru sürüklenmiş oluyoruz aslında. Burada yapmamız gereken şey kesinlikle arkadaşlar seviyemize uygun kaynak kitaptan başlamak. Eğer ki temelimiz yoksa, konulara hakim değilsek burada e, bu kötü bir şey değil, yanlış bir şey değil. En kolay kaynaklardan soru çözümüne mutlaka başlamanız gerekiyor. Ardından da orta ve zor olarak yayınların e, zorluk derecesini arttırıp devam edebilirsiniz soru çözmeye. Test çözümlerinden, ders çalışmaktan, rutinlerden konuştuk. Peki Onur, sen sosyal aktivitelere hiç zaman ayırabiliyor muydun? Şöyle bir algı var, derece yapan öğrenciler genelde kendilerine çok fazla vakit ayıramıyorlar gibi, hiç dinlenmiyorlar gibi, hiç dinlenmeden çalışıyorlarmış gibi düşünceler oluyor, yorumlar geliyor. Sen neler düşünüyorsun, neler yaptın sürecinde?
E, bu fikre katılmıyorum. E, çünkü zaten on ikinci sınıf oldum havasıyla, e, o algıyla birlikte kendini sürekli ders çalışır bir şekilde buluyorsun. Bu sefer çalışmadığın zaman da kendini pişmanlık duyuyorsun. E, ama e, özellikle mümkün olduğu kadar gün içerisinde olsun, haftalık olsun ya da en azından aylık olsun, e, arkadaşlarınla vakit geçirmekten tut da sinemaya gitmek, en basitinden bir şeyler izlemek, beraber sohbet etmek e, çok fazla yapılması gereken şeyler. E, birazcık çalıştığın ortamdan çıkıp e, hava almana ihtiyacın var, kafanı dağıtmana ihtiyacın var. E, sürekli ders çalışarak, sürekli ders düşünerek, sürekli derste içli dışlı olarak e, kendini çok fazla yormuş oluyorsun. Ve e, uzun bir süreç Y K S çalışması. Gerçekten uzun bir süreç. E, hem fiziksel anlamda hem de mental anlamda seni yoran bir süreç. Buna ara vermen gerekiyor bazen.
Aynen öyle. Biz burada ne zaman mola vereceğimizi bilirsek, molalarımızın uzunluğunu, ne zaman devam edeceğimizi planlarsak mola vermek bizim için burada bir e, sakınca oluşturmuyor arkadaşlar. Tam tersine bizim haftanın bir günü en azından gerçekten Y K S sürecinden uzaklaşıp kendimize vakit ayırdığımız zaman dilimleri olması gerekiyor ki Onur'un da söylediği gibi bu süreç çok fazla uzun. Bir yıllık sıkı bir çalışma gerektiriyor. E bu bir yıl boyunca da iyi bir süreç geçirebilmek adına lütfen sevdiğiniz, yapmaktan keyif aldığınız aktivitelere de vakit ayırmayı unutmayın diyoruz. Benim sorularım bu kadardı. Onur'a katıldığı için, bizlere taktiklerini, kendi sürecini açtığı için çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. E, bütün Y K S çalışan arkadaşlara başarılar diliyorum.
Sana da hayatında, Boğaziçi İşletme'de ve tabii ki sonrasında başarılar diliyoruz.
Teşekkürler.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
<laughs>